Özellikle Mustafa Kemal Atatürk'ün adını silmek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Ama bu halk unutmaz. Bu halk unutmaz. Bu halk, bu gençler özellikle, bu halk, bak herkes unutur ama bu vatanın gençleri Atatürk'ü unutmaz. Bu evleri, bu marketleri bir yudum su için yağmalayacaklar. Peki bu neden oluyor? Tamamen önlemsizlik, tamamen bu hükümetin çalmasıyla oluyor. Tamamen.
Emekli maaşına yapılan zamlardan memnun musun?
Hayır.
Neden? Geçinin diyorlar.
Onlar bizim maaşları alsın, değiştirelim, onlar geçinsin.
Emeklilerimizi, halkımızı enflasyona ezdirmedik dediler.
Şimdi yalan onlara zarar vermiyor. Zarar verse bir daha konuşamazlar.
Öyle mi diyorsunuz?
Tabii.
Nasıl düzeliriz amcacığım? Senin yaşın bizden şey, tecrüben vardır. Bize söyle, biz nasıl düzeliriz?
Şimdi değerli kardeşlerim, bizim düzelmemiz için elbette ki çare var. Çare nerede? Önce ahlakta, inançta ve ciddi manada topluma hizmet edeceğim inancında olanlar iktidar olduğu zaman düzelir.
Var mı umudumuz?
Var tabii, Yeniden Refah Partisi bu işin en bariz ümidüdür. Bunun dışında müsaade
Yapma bir dakika, hayır hayır yapma, tamam.
ama bir müsaade edin.
<laughs> Müsaade edelim lütfen.
Benim fikrimi soruyorsunuz, ben de fikrimi söylüyorum.
Buyurun lütfen.
Milli Görüş'ün, Yeniden Refah Partisi'nin dışında kim gelirse gelsin bundan değişen hiçbir şey olmaz. Neden?
Bir dakika.
Neden? Çünkü bunların hepsi kapitalisttir, faizci düzene dayalı. Bunların hepsi Avrupa Birlikçidir. Amerikan emperyalizmine boyun eğmeye mecburdur. Bakın tarihte 1996-97 11 ay Milli Görüş Refah Yol adı altında iktidar oldu. O zamanki şu milletin, ben emsallere değil benden daha çok küçük emsallere sorsanız gerçekten ailede bir bereket meydana geldi, işimizde bereket meydana geldi, toplum huzura kavuştu. Neden? Aldığı ile memnun oldu. Eşel mobil sistemi diye bir ekonomi düzeni kondu. Eşel mobil ne demek? Satın alınana ne kadar zam geliyorsa maaşlara da o kadar zam demektir.
Anladım.
Ondan dolayı yeniden refahın dışında kim gelirse gelsin. Bak bu sözümün altını çiziyorum. Çünkü bunların hepsi bakın Gazze'de şu anda Filistin'de insanları 2,5 milyon insanı gırtlağını sıkıyor. Kimsenin gıkı çıkmıyor.
2 milyar İslam alemi, ben de işin içinde dahil, hep fason Müslümanız yani. Böyle samimi, sağlıklı bir şimdiki iktidar hep bu milletin sağduyusunu sömürüyor. Fakat maalesef karnını doyurmuyor, kendini doyuruyor.
Amca bir eksiğin daha var.
İnşallah düzeliriz amcacığım.
Ben sana hatırlatayım mı?
Ağzına sağlık.
Buyur.
Türkiye Cumhuriyeti'nde 100 sene kurulmuş ya. Emekliye tek %100 maaş veren rahmetli Erbakan. Yalan mı söylüyorum?
Aynen öyle.
Alkış.
Yüzde <laughs> doğru, elhak emeklilere gerçekten %350 zam verdi. Dünya tarihinde hiçbir hükümet, hiçbir devlet bu kadar zam vermemiştir.
Sence şimdi istese zam verilemez miydi daha?
Bakın şu anda bir dakika abi, konuş konuş bir dakika dur bir dakika dur.
Hangi?
Ya onu boş, bir dakika ben bitireyim konuşun.
Bitir geleyim. Bir tamam geliyorum.
Abimiz benden sonra konuşsun. Şimdi eğer yeniden refah iktidar olsun, ilk işi emeklilere %300 zamdır. Bunu bilesiniz.
Ağzına sağlık amcacığım.
Teşekkür ediyorum. Peki, hepinize teşekkür ederim.
Gel. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ağzına sağlık. Geldim. Buyurun.
AK Parti'ye vermem yani. Vermem abi. Vermem yani.
Söyle sen ne söyleyeceksin?
Abi tamam bekle.
Sen neyle? Dur bir dakika. Şu da eleştir. Şu da dediğim için kusura bakma.
Çok hiç sorun değil abla. Abi bak şimdi, abi izin verir misin bir dakika? Abi izin alacağım. Abi bir dakika izin alacağım.
Gençleri bir konuşturayım mı?
Abi bir dakika izin alacağım.
Hayırdır?
Abi bir dakika.
Dinleyeyim mi onları da? Bir dakika.
Bir saniyeni alabilir miyim? Abi,
Her şey. Abi şey konuşma, yürü git sen ya.
abi bir saniye izin verir misin bana?
Al evinde bak lan.
Abi, abim.
Çok seven varsa alsın evinde baksın kardeşim. Al evinde bak ya.
10 milyon yabancı var ülkede. 10 milyon yabancı var.
Dur genç bir konuş. Bir genç.
Bu ülkeye ne insanlar geldi ya.
Bir dakika rica ediyorum. Kusura bakmayın. Bir konuşsun.
Kapıyı açın çocuk, kapıyı açın.
Abi bir dur konuşsun.
Arkadaşlar sakin.
O konuşsun. Bir dakika.
Ben buyurun abi. Abla bakın.
Heh.
Bir abi izin ver.
Dur orada. Konuş. Evet konuş.
Abi bak şimdi. Bak burada konuşuluyor insanlar, adam diyor ekonomiden rahatsızım, adam diyor Suriyelilerden rahatsızım.
Karnım aç, çocuklarımı okutamıyorum.
Ama insanların es geçtiği çok komik bir şey var. Bizim içinde bulunduğumuz bu kaotik durumun farkında değiller. Bak şu etrafında gördüğün binalar var ya, maksimum 2 yıl içerisinde bunlar yıkılacak. Maksimum 2 yıl içerisinde bu köşelerde torba çeken bu Suriyeliler, bu torbacılar, bunlar buraları yağmalayacak. Bu evleri, bu marketleri bir yudum su için yağmalayacaklar. Peki bu neden oluyor? Tamamen önlemsizlik, tamamen bu hükümetin çalmasıyla oluyor.
Tamamen çalıp çırpmasıyla oluyor. En son yani pardon affedersin.
Mikrofon benim.
Memleketin hali ne olacak?
Daha sıkıntı bir şey söyleyeyim. Deprem umurumda değil, tamam mı? Olmasın umurumda. Bakın siyasi görüşünüz ne oluyor?
Sürekli geri gel.
Pardon abi. Siyasi görüşünüz ne olursa olsun. Sen AK Partili ol, sen CHP'li ol, sen ne oluyorsan ol. Bakın 4 gün önce siyasi görüşünüz ne olursa olsun buradan bir hafta önce bir milletvekilinin vekilliği düşürüldü.
Evet, Can Atalay'ı
Tamamen anayasayı katlederek yapıldı bunlar.
Milletvekili galiba.
Yok değil.
Tamam. Tipten. Tamamen anayasa katledildi bu yapılıyorken. Anayasanın katledilmesi şu an her şeyden daha önemli. Bunlar zaten elinden gelse ilk 4 maddeye de el uzatırlar. Özellikle buna değinmek zorundayım. Özellikle Mustafa Kemal Atatürk'ün adını silmek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Ama bu halk unutmaz. Bu halk unutmaz. Bu halk, bu gençler özellikle, bu halk, bak herkes unutur ama bu vatanın gençleri Atatürk'ü unutmaz. Bu halkın gençleri unutmaz.
Ağzına sağlık. Doğru söylüyorsun. Konuş.
Ben şu an büyüklerime söylüyorum. Şu anda CHP Atatürk'ü temsil etmiyor. CHP Atatürk'ü zerre temsil etmiyor. Tek yol Zafer Partisi, Ümit Özdağ. Tek yol. Her zaman Atatürk.
Var mı başka konuşmak isteyen? Ben gideceğim artık. Var mı başka isteyen? He?
Sabaha kadar yolu var.
Sabaha kadar yolu mu var?
Yani abinin tuzu kuru baksana abinin hani normal abi.
Öyle öyle. Var mı başka isteyen? Ben çıkıyorum artık. Hikmet abi.
Ya abla. Abla şimdi.
Kim? <laughs> Söyle amcacığım.
Evet.
Dur. Bir dakika.
Sorsan cevap verir.